Biri bulan her şeyi bulur. Yalnız biri iste, başkaları istenmeye değmiyor. Biri çağır, başkaları imdada gelmiyor. Biri talep et, başkaları layık değiller. Biri gör, başkaları her vakit görünmüyorlar. Zeval perdesinde saklanıyorlar. Biri bil, marifetine yardım etmeyen başka bilmekler faydasızdır. Biri söyle, ona ait olmayan sözler malayani sayılabilir. Hasılı kelam, insan bu fani dünyada yalnızca bire yönelmeli, onu bilmeyi, onu sevmeyi, ona dayanıp ona kulluk etmeyi gaye edinmelidir. Selam ve dua ile.